Deneme bir. Evet. Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Boralo'nun neydi fizik modunu ve vuruş modlarını göstereceğim. Mesela bir tane zombi çağırarak bu mesela zombi piglin çağırarak bir tane zombi piglin. Zombi piglin. Zombi piglin'e böyle hareketler yapabiliyoruz. Ve bizim hareketlerimiz de farklı. Mesela böyle zıplayabiliyoruz. Mesela yüksek bir yerden atladığımızda böyle eğiliyoruz. Uçarken farklıyız. Buradaki görünüşüm, karakterimiz farklı. Bir baya baya farklı yani. İşte fizik modu. Burada eşyalar var. Burada böyle özel güce benzer şeyler var. Burada da kılıçlar var böyle bayağı bir. <clears throat> Bekle, tam. Mesela buradan bir tane katana alak. Iron katana. Hepsinin görünüşü de farklı yani. Burada çok yani kötü gözüküyor. Ama elinize aldığınızda bayağı iyi gösteriyor. Mesela ben buradan birkaç tane malzeme şöyle alayım. Mesela küçük bıçaklar. Bunlar sağa takılabiliyor muydu? Evet, takılıyor. Mesela küçük bıçaklarla, hani Boralo'daki gibi küçük bıçaklarla savaşabiliyoruz. Bir tane koyak şöyle bir böyle iki elimle de vurabiliyorum. Ve çok hızlı saldırıyorum ve vuruyorum. Sadece bana biraz güçsüzlük veriyor, o kadar. Burada bir balta gibi, balta kılıç gibi bir şey var. Kazma kılıç gibi. Böyle bir tane vuruyor. Adam. İşte bu balta. Böyle Azrail baltası gibi. Vurdum. Mesela burada işte katana olan. Katanası baya güzel. Böyle dokusu falan. Sert vurdu. Böyle bazen böyle mesela basılı tutunca da mesela hareketler yapıyor. Mesela şöyle yapıyorum. Özellikleri. Bunun özelliği şöyle. Bununki fırlatıyor böyle. Bayağı iyi. Bu da böyle bir eşya fırlatıyor. Ama bunun neydi? Güçsüzlük veriyor biraz. Vuruyorum. Tek atıyor. Bayağı sert vuruyor. Bir tane demir golem çağırayım. Bunların netherite elmas hali de var. Bunlar zaten demir hali güçlüyse netherite hali siz düşünün. Bu zombi ama. Aa, Iron Golem bu sürümde yoktu değil mi? Tamam, şunları alalım o zaman. Elimiz boş gitmeyek.
İşte bunlar. Bunlar ne işe yarıyor ben de çok bilmiyorum. Ama bayağı sert vuruyor buna. Mesela bak bunu, o kadar sert vurmuyormuş, tamam. Şunları böyle atak. Iron katana denedik. Şunu da at. Bunu da at. Bunu da, bunu da. Şimdi yeni eşyaları alak. Ama bir sürü var. Ben şu an hepsini göstermek istemiyorum. Çünkü uzun sürüyor. Ben üşendim bayağı. Üşeneceğim bayağı. Burada bir tane böyle balyoz gibi bir şey var. Böyle vuruyor adam. Böyle. Bunun özel gücü böyle. Ben bunu sadece bir şey mi aldım ben? Yok. Ha. Bilmiyorum. Farklı bir şey bu. Tamam. Burada da hani mızrak gibi bir şey var. Ha bak bu da fırlatıyor işte. Bir dakika bekleyek. Ha. Böyle atıyor. Bayağı uzağa gidiyor yani. Böyle çok vuruyor böyle yakındaysam. Bir tane vuruyor böyle. Adam şaftı kayıyor. Burada böyle küçük bir, burada bu da katana. Sana ya yine aynısını aldım. Öldürdüm. Böyle ışınlanabiliyoruz. Ha anladım ben bunu. Ben bunu anlamamıştım. Işınlanıyoruz falan sanmıştım. En yakın oyuncumuza gidiyor sanırım. Bekle. Buraya bir iki tane piglin koydum. Şu evin içine gireyim tekrar. Hangisiydi buydu? Yakında, ha karşımızdaki. Mesela ben şöyle yaparsam. Yo. Ha bak işte dediğim şey. Bir de bir 3 2 1 olmadı. Demek ki düşündüğüm şey değilmiş. Bu alış şekilleri de güzel. Mesela böyle alıyorsun, bayağı iyi hareketler yaparak alıyor. Böyle kafa keser gibi kesiyor işte. Bu da bir katana. Bu da gebertti adamı. Bunu da vurur. Hepsinin vuruş şekilleri bazıları farklı, bazıları birbiriyle aynı. Neden hemen hemen. Bu bir şey atarken de tekme tokat geliyor adama. Mesela birinden iki stek odun isteyeceksiniz, adamı öldürüyor. Onun gibi. Böyle bıçak saplar gibi. Bak bu da en yakın gördüğünüz oyunculara saldırıyor. Hani samuray filmleri var ya, böyle hani vuruyor içinden geçerek geçiyor ya. Bu benim sanırım en sevdiğim kılıç deseni. Çok güzel bu. Bayağı güzel. Baksanıza özelliği de aşırı. Bir dakika biraz bekle. Ama boş ver. Bunlar ne işe yarıyor? Bir dakika bir.
Bu ne işe yarıyor? Diamond. Bunların farklı farklı özellikleri var sanırım. Mesela bu ne işe yarıyor? Ha. Benim bir. Ha, sen böyle vuruşları falan mesela ben. Yo. İşte arkadaşlar mod böyleydi. Baya hani vuruşlar falan mod güzel. Setlerde bir şey yok. Setler hala aynı. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.